Herkese merhaba arkadaşlar, video hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Şu anda balkonumuzu yıkıyoruz arkadaşlar. Kümesimi temizledim az önce. Temizledim ettim. Ulan yumurtalık ne olmuş lan? Takla atmış resmen. Izgaralığı tam takamadım ben, ne oldu ya? Bazen oluyor böyle. Neyse düzeldi şimdi. Izgaralıktanmış. Mısır aldım kuşlarıma da arkadaşlar. Yemlikleri full. Eğer arkadaşlar kuşunuzun yavrusu varsa söylemiştim zaten önceden de. Hiç aç bırakmayın arkadaşlar. Ne yapın ne edin, full tok bırakın. Arkadaşlar balkonu nasıl yıkamalıyız? Koronavirüs var biliyorsunuz ki. Onu göstereyim. Arkadaşlar elma sirkesi mesela, sirkeyle yani. Böyle şunu bir açalım. Tabi böyle serpiştirmeyin de arkadaşlar mesela. Sirkeden çok nefret ederim. Kokusu falan. Leş. Dökün arkadaşlar balkonunuzu, atın. Yani böyle şöyle üç tane şey atıyorum arkadaşlar ben. Yabozlar falan pisletiyor balkonu. Ben çok kuş salmıyorum. Kümesim ufak olduğu için iki günde bir veya üç günde bir. Gerçi bir haftadır salmıyorum ama bir tek akşam böyle salıyorum. Böyle sirke. Leş. Evet, bu kadar sirke yeter. Bunu içeri koyun. Evet arkadaşlar, koy sirkemizi döktük. Bu koku ne lan? Sabunlu su falan da yapayım ben buraya bir ya. Bu ne? Of. Arkadaşlar siz benim gibi yapmayın. Çok azıcık dökün arkadaşlar. Azıcık idealdir. Fazlaya gerek yok. Şöyle kamerayı bir sabitleyeyim ben arkadaşlar. Sizler daha iyi görün. Arkadaşlar leş gibi kokuyor.
Arkadaşlar siz sirkeyi o kadar da fazla kullanmayın. Gene kullandığım iyi oldu, sizi görmüş oldunuz. Öf, ölüyorum. Arkadaşlar yok böyle bir şey, kokudan öleceğim, gına geldi. Bu nasıl bir koku? Ne gemisi şurası, gel oğlum. Oh bayılayım. Ben buraya bir sabunlusu falan yapayım ya. Ondan sadece bir tane dökün ar- Bir kapağını doldurun dökün arkadaşlar. O kadar ideal mesela. Bir yere öyle dökün, bir de şuraya öyle dökün mesela. Şimdi şu balkon demirini falan da sileceğim arkadaşlar. Tek elle yapamadığım için ondan böyle yapıyorum. Leş gibi kokuyor arkadaşlar. Allah. Şöyle kırdık mı? Leş gibi kokuyor arkadaşlar balkonumuz. Hayırlı olsun. Bir ayar çekeceğim tabii ki de. Şimdi ben yıkayıp silip süpüreyim. Öyle devam edelim arkadaşlar videoya. Evet arkadaşlar. Süpürdüğüm gibi, şey yaptığım gibi yani oldu gibi işte. Şunlar çimento parçası yani, kuş pisliği falan değil. Bir şurada var pislik. Onu da almaya gerek yok. Böyle oldu herhalde ya. Bir iki tık daha şundan çekeceğim. Çek pasta. Bunu da böyle attık mı? Tamamdır arkadaşlar, efsane oldu. Tamam işte arkadaşlar, bakın üstleri falan bembeyaz oldu. Şurada da yabazlar uçuyor. Böyledir arkadaşlar kuşlarımız da.
Normalde yem kusma izi çıkmıyordu arkadaşlar ağzında. Maya kusuyor yani. İlk beş gün kuş ma- maya kusar arkadaşlar yavru yavruya. Gidin lan. Bakalım bunların yavrusuna gelecek arkadaşlar. Yumurtanın bir tanesi dolu, bir tanesi boş. Öyle olması daha iyi arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bir sistem devreye sokacağım. Lan şey devrildi. Fırça neyse. Arkadaşlar şöyle bir sistem devreye sokacağım ben. Kelebeğimiz kakasını yapacak neyse. Şimdi arkadaşlar beyazımızla dumanlımızı çıkartacağım. Bunlar çıktı diyelim. Yavrularımız var bir çift biliyorsunuz ki. Muhtemelen bir dişi bir erkek olur. İnşallah. Yavrularımızı alacağız. Dumanlı ile beyazın folluğuna koyacağız arkadaşlar. Burada yavrularımız olacak. Kendi yavrularımız. altı tane değil mi? Tamam şimdi. Bunlardan bir tane yavru gelecek. Onları da üstte bir kümes daha koyacağım. Veya ayrı bir ayar çekeceğim. Ya da bu kümesle bir tık daha. Şöyle de bir sistem yapabilirim arkadaşlar. Bu yana limon kasası koyarım. Aynen ya, bu direkt bu yana limon kasası çakarım arkadaşlar. Sabitlerim. Şuradan da keserim böyle. Ayarlı olur. Daha da zaten yavrulatmam herhalde. Önümüzdeki sene gene yavrulatırım bir seferde. Onda da veririm yavruları başkalarına. Çekiliş falan yaparız. Böyle arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Ben videoyu sonlandırıyorum.